Evet, şimdi saçını boyayalım demiştik. Aşağı yukarı tüm rötuşları yaptık. Şimdi saçını boyarken ben genellikle flomasterlerle boyuyorum. Ya da saç rengi dediğimiz yine fırça uçlu boyalarla boyamayı tercih ediyorum. Çünkü bana daha yakın geliyor. Bunun için de ten rengine benzer renkler, kahverengiler boyayacaksam şunlar bana yeterli. Çok çok koyu kahve belki bir iki tane üzerine koyabilirim. Onun için de hemen şöyle saç içinde şöyle bir bakayım. Şu mesela benim için güzel. 7 yok 1 numaraymış. Başka ne olabilir? Şu açık kullanabilirim. Bir de şunu kullanabilirim. Fırçayla bunları boyamak daha güzel oluyor. Şu evet 25 numara. Başka bir orta bir renge ihtiyacım var. 25 numara. 7 numara okey. Şuna bir daha bakayım ben, olur mu acaba? Şurada deniyorum bu arada. Şöyle göstereyim. Şu güzeldi. Fırça uç. Çok yanık bir kahve. Yani yanık bir kahveye ihtiyacım var ama bu kadar değil. Daha güzel bir iki kahve bulmalıyım. Mesela yani kahverengi yapacaksam kötü değil. Şu nasıl? Ha, yani belki ama başka başka başka. Ee, kahverenklerimi tekrar bir gözden geçiriyorum. Evet, bu güzel bir renk. Şununla yapıp sonra da kahveye döndürebilirim. Bir de çok acı ve çok koyu bir kahveye ihtiyacım var. Şurada bir 92'm var. Bakalım bir. Evet, 92 güzelmiş. Tabii ki. 92 güzel gibi. Yani bu da fena değil gibi. Bir bakalım. Şimdi bakalım. Öncelikle en açık tonla 92'yi aldım şöyle. Gene üzerine bakarak bir şey yaparız birlikte. Şimdi kafa burada. Saçları yapacağız. Bu arada gerçekten onlarca kalem kullandık. Şöyle yapayım daha net görebilelim fırça darbelerini. Evet, elimin altına yine kağıdımı alıyorum çünkü kuru boyayla boyama yaparken çok bozmuş olabiliyorum elimle. Çünkü insanın eli yağlıdır ne olursa olsun. Tenin bir yağı var. Bu yağla da ne yapabiliriz? Elimizle boyayı dağıtabiliriz. Çok sıkıntılı bir şey olur. Şimdi hemen şimdi nereyi nasıl bir saç yapacaktım? Şöyle dağılmış bir saç. Belki çok aşırı bir koyu renk yapmam ama saçı boyarken bakın şöyle her bir tutamı Şöyle önce kendimize sınırlarını çiziyorum. Şurada bir saç ayırımım var. Bu özel bir ders olarak biz bunu aslında işliyoruz. Çünkü bu hakikaten çok saçma sapan sonuçlar da verebiliyor. En açık tonla şöyle bir saç ayrımını, saçın kabarık kısmını şöyle güzelce bir kendine getirdim önce. Şimdi nasıl geleceğim? Şöyle. Bakın şu şekilde. Minik fırça darbeleriyle sanki saçı tarar gibi. Şu saç ayrımına hiç girmiyorum. Bakın saçı tarar gibi. Şöyle hafifçe saçın şekline göre şöyle getiriyorum. Burada bukle, her bir bukleyi ayrı ele alıyorum. Bu arada tabii ki önde arkada ilişkisini muhakkak kuracağım. Yüzün arkasında bu kısım. Bunu önem veriyorum. Bu kısmı ciddiye alıyorum. Şu hafif kızıla kaçıyor ama keşke ben bunun bir ton koyusunu acaba bulabilir miydim diye bakıyorum. Koyu. Daha da koyu, daha açık bir ton, daha açık bir ten için kullandıklarım vardı aslında. Fena değil. Şununla bir devam edeyim bakalım ne yapacağız. Çok koyu bir saç rengi de yapmak istemiyorum. Sanki buna daha açık renk daha yakışacak gibi. Yine aynı hareketi biraz daha geride bırakarak yapıyorum. Yani yine saçın bir tarama şeklinde yönünü ayarlıyorum. Sanki saçın yönünü tarar gibi her bir bukleyi ele alıp tek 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 tek, bakın gördüğünüz gibi her bir buklenin birbirinden ayrımını da aynı şekilde şöyle gördüğünüz gibi. Bunun için en güzeli bunu çalışırken bu tip şeylerde biz bir miktar mesela saç çalıştırıyoruz. Nasıl çalıştırıyoruz? Derslerimizde mümkün olduğu kadar şampuan reklamlarında mesela çok iyi saç gözlemleyebilirsiniz. Onların üzerinden bakarak çalışabilirsiniz. Mesela bunu ben bir ton koyusu daha var mı diye şöyle ten renklerinin arasına da bir bakayım, belki gözüme çarpar. Yani fena değil çok ama çok kızıl kızıl bir şey de görmek istemiyorum. O yüzden fena değil gibi sanki. Bir şansımı deneyeceğim. Bunda genellikle benim elim fırça atışına alışkın. Yani o yüzden fırçayla devam ediyorum. İsterseniz kuru boyayla da aynı şeyi yapabilirsiniz. Yani şöyle, şöyle. Yine aynı şekilde. Bu birden böyle bir koyulaştırdı, farkındayım. Keşke bir orta tonunu bulabilseydim ama bir göremedim. Şöyle.
Bir şansımı deneyeceğim bakalım. Bu şekilde. Saçların araları yine ve saçların şöyle atışları. Şurası mesela daha koyu. Onda sıkıntım olmaz. Çünkü yüzün arkasına geliyor. Bu saç tarama bu atışları kaçırmak istemiyorum. Çünkü esas saçı güzel gösteren o. Şöyle, şöyle, şöyle. Şurada. Burada saçın tepesinde bir ışık da bırakacağım. Şurada. Buna dikkat ederek. Yani yavaş yavaş, yavaş yavaş bunlar forma giriyor. Yani biraz dediğim gibi çalışarak ancak şöyle bu altta kalıyor. Şöyle şu güzel bir bukle oldu mesela. Şu alttakini bir tık daha koyu çalışacağım. Belki bir tık daha koyu bir renk olabilir. Yine burada da yavaş yavaş bunları çok deneye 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 arkadaşlar yapacaksınız. Bir yakaladığınızda doğru kısmı yakalarsınız doğru kısmı. Ondan sonra zaten gidiyor. Çok renkte aşırı bir değişikliğe girmemek için ben genellikle aynı tonu üst üste boyayarak devam etmeyi tercih ediyorum. Burada da mesela şuraya, çünkü bu içerideki bir saç, şöyle getirdim. Bu mesela yine altta kalan bir saç. Bunu da yine şöyle getirdim. Belki bir tık bulabilirsem şöyle yine fırçanın ucuyla taraya taraya şöyle çok da artık kağıdı da yoğurmadan belki şu bir ton koyu bir şeyle girip şunu şöyle bir kenarda deneyeyim. Çok minik, çok aşırı koyu olmayan bir şeyle belki toparlayabilir miyim? Bu çok koyu geldi gözüme. Yani bu bir tık açığı. Bu arada da deniyorum. Evet, belki şu. Şöyle, evet, bence mükemmel. Saç dipleri ne olursa olsun biliyorsunuz ki bir tık daha dibe doğru koyulaşır. Evet, bence şu buklelerin yönleri tek tek fırça atışlarıyla Biliyorsunuz bu dersler bir ileri seviye. Yani ümit ediyorum ki bir stilistik dersi almışsınızdır. Biz genellikle bu workshopları birazcık daha stilistik dersi almış, hani boyama ile ilgili sıkıntısı olan arkadaşlar için açıyoruz ki onları giderebilelim. <clears throat> Almadıysanız baştan almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bu işin en başı silüet, oradan devam ediyoruz. Ben saçı şu an için tamamladığımı düşünüyorum. Şöyle hafifçe en son başı sonu şeklinde dediğim gibi saç tarar gibi bunları çalışırken tekrar söylüyorum. Mutlaka öncesinde bir şampuan reklamı <clears throat> da bakarak çok güzel bir şekilde çalışabilirsiniz. Çok böyle fuşya bir dudak rengi istiyorum da. Şöyle, böyle, böyle. Bir fuşya ruj yaparak bunu burada bitirmek istiyorum. Hani çok böyle dedim ya siyah ister, siyah ister diye. Çok eğer istersem şurada çok çok koyu şu ayrımları biraz, bu biraz fazla kaçtı. Kendini göstersin diye şöyle hafif şurayı mesela azıcık koyulaştırarak. Yani siyah eklemekten çok bu biraz derinlik kazandırmak. Yani şu başın arkasındaki bir saç mesela şu. Şu normal ama şurada hafif bir derinlik kazandırmak açısından şöyle saçların ve buklelerin arasına çok hafif siyahlıklar şöyle dönüşlerde ekleyebilirsiniz. Siyah değil çok koyu kahveyle de yapabilirsiniz mesela bunu. Bu şekilde. Böylece saçımızı da ne yapmış olduk? Bitirmiş olduk arkadaşlar. Şimdi bunun ötesinde ben ne yapabilirim? Ne yapmak isterim? Şöyle tam bir göstereyim. Düşünüyorum, var mı bir dokunuş yapabileceğim bir şey? Şöyle baştan itibaren. Saçından evet memnunum. Yani burada başka bir şey. Belki şuraya çok hafif bir karartarak şöyle bir dönüş gösterebilirim şurayla. Bir minik dokunuş yaptım. Benim burada bir <laughs> gümüş rengi kalemim vardı. Acaba bir iki gümüş pırıltı atsam mı diye bakıyorum ama şu an göremedim. Bakayım şeylerin arasında var mı? Ana boyalarımın arasında varsa eğer hafif bir gümüş rengi pırıltı atabilirim diye bakıyorum. Evet varmış.
Bu kalemle şu görebiliyor muyuz? Bakın şu. Bunu göstermiştim. Gold Silver. Bu bir şey, davetiye kalemi. Bununla mesela şuraya gümüş pırıltılar ya da elbisenin üzerine gümüş pırıltılar, bunların arasına ben daha çok beyazlar kullanmıştım şuralarda. Gümüş pırıltılar atarak hem beyaz hem gümüş hem şey, şurada da hafif işlemelerin aşağıya doğru geldiğini şöyle göstererek, yani üstteki puluyla bir birliktelik kazansın diye pullu kumaşla. Bu da yine ispirto bazlı bir kalem. Kokusundan zaten anlaşılıyor. Şurayı düzelteceğim demiştim. Unutmuşum, bunu silip düzeltirim. Şöyle. Bu şekilde parıltılarda attım arkadaşlar. Yani bunda yapacağım her şey bu kadar. Şöyle hafif çekip size tam bir göstereyim. Şöyle bir düzeliyor mu? Evet, düzeliyor. Tamam. Şöyle tam görüntüsünü bir göstereyim. Odaklayıp. Görüntüsü bu. Şimdi böyle bir şeyde ben olsam hafif griyle, siyahla değil ama şöyle bir şey genellikle ben yani ayaklarının yere bastığını gösteren bir zemin hazırlıyorum genellikle. Ya da işte bir mesela hoş bir şey çizebiliyorum şuraya. Kurşun kalemle çizeyim, sonra istemezsem düzeltirim. Şuraya mesela bir kapı ya da bir sütun mesela yapıp ya da arkada başka bir şeyle ya da dediğim gibi bir kapıyla bunu istersem bir boyut kazandırabiliyorum. Çünkü mesela çok hafif arkadan ses geliyor arkadaşlar. Şöyle. Yok pardon, ben sesleri bir ha, tamam, kapatıldı. Okey. Bir boyut kazandırıp bir öne atma ihtiyacı hissettiğimde böyle bir şeyler yapabiliyorum. Bunu da artık arka plan hazırlayabilirsiniz. Başka bir renkle çalışabilirsiniz. Yani bunların hepsini yapabilirsiniz. Bana sormak istediğiniz herhangi bir şey var mı? Gerçi daha çok sormak isteyen şeyler bir ders bittikten sonra boyarken oluyor. Yani bu derslik bu kadar. Sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa buradayım. Çizip, boyayıp atabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım.
Pardon, gelinlik tasarım boyaması ne zaman olacak peki?
Gelinliği ayrı yapacağız herhalde çünkü yetişmiyor. Yani baktım da ben yetişmiyor. Onu ayrı bir ders olarak bir saniye.